Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir deyimle karşınızdayım. Hazırsak başlayalım. Turn a blind eye. Direkt çevirdiğimde kör gözün çevirmek gibi bir şey oluyor. Tabii ki bu anlama gelmiyor. Direkt karşılığı görmezden gelmektir arkadaşlar ya da görmezlikten gelmek. Hangisini seçerseniz artık. Bu hikayenin geçmişi bin sekiz yüz birde meydana gelen Kopenhag Muharebesi'ne kadar dayanır. O dönemde Büyük Britanya karşısında Norveç ve Norveç'in o dönemki ittifakı olan Danimarka'ya karşı savaşıyordu. İngilizlerin komutanı Amiral Parker, uzakta bir gemide konuşlanan askerlik arkadaşı Amiral Nelson'a o dönemde bayraklar ile konuşulan bir işaret diliyle Danimarka gemilerine ateş kesmesini söyler. Hikayenin ilginç kısmı da bu ya. Nelson'un aslında bir gözü kördü ve savaşın hararetiyle teleskopun ucundan kör gözüyle işaret aramaya başladı. Haliyle şimdi kör gözüyle baktığı için bir şey göremiyor ve diyor ki tamam, sinyal minyal yok diyor, savaşa devam diyor yani. Ateşi kesmediği için mutlak bir galibiyet alan Britanya'da ateş kesmesini söyleyen Amiral Parker itibarsızlaştırılmıştır. Nelson ise başkumandanlığa terfi etmiştir. Videonun en başına dediğim gibi kör gözün çevirdiği için, yani turn a blind eye yaptığı için adam, e, olayı görmezden gelmiş gibi oldu. Bu deyimin hikayesi budur arkadaşlar.